Yani bir sabah kalktık, kendimizi arananlar listesinde bulduk. 2019 yılına kadar dışarıdaydım. İyice özgürlüklerim kısıtlanır hale getirildi. Ben de gizlilik hakkımı kullandım. Yunanistan'da Mikis Theodorakis, işte Şili'de Pablo Neruda, bütün ustalar bu haklarını kullanmışlardır faşizme karşı. Niye kabul edelim? Niye aranma listelerini kabul edelim? Hayır, bize kimse terörist diyemez. Biz terörist değiliz. Bu bir mecburiyet vesaire meselesi değil. Bu büyük adaletsizliklerin, bu alçaklıkların, duyulan öfkenin en yüksek geldiği haldir. Ölüm orucuna böyle bakmak lazım. Çok öfkeliyiz. Bıraksak ne yapacağız ölüm orucunu? Bekleyeceğiz mahkemeyi. Sonra mahkemede bize ceza verecek. Tekrar hapishaneye mi gidelim? Ne yapacağız? Hayır. Biz sanat yapmak istiyoruz. Kabul edemiyoruz. Ne yaptık ki biz? Grup Yorum ne yaptı? Büyük büyük organizasyon şirketlerinin büyük büyük paralarla altından kalkamadığı organizasyonları Grup Yorum kendi başına yapabiliyor. Nasıl yapabiliyor bunları? Büyük paraları mı var? Hayır. Beş parası yok. Ama dayanışmayı örgütleyerek yapıyor. Her geçen gün tabii sağlık durumumuz bozuluyor. Zafere geleceğine olan inancımız çok yüksek. Sahiplenmeyi de görüyoruz. Büyüdüğünü de görüyoruz. Daha da büyüdüğünde zaferi de hep birlikte elimize alacağımıza inanıyoruz.